Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle senemizin son ayı olan Aralık ayında Oğlak Burcu erkeklerini hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri bize neler olacak? Bunları yorumlayacağım sizler için. Dilerseniz ben hemen başlayayım. Evrenden, sistemden en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Ve siz ileriye sardırabilirsiniz. Beklemek zorunda değilsiniz. Bazen konuşuyorum ben <laughs> kartlarla, biliyorsunuz. Bakalım neler gelecek sizler için. Hangi enerjileri destekleyecek, nelere dur, nelere geç diyecek. Sizin için neleri tavsiye edecek bakalım. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bakalım hangi kartlarımız gelmiş. Sizler için kardeşlik, hayal ve kudret geldi. Peki. Kudret de kim diyecektir? <laughs> Öyle bir kötü bir espri yapacak ama neyse vazgeçtim arkadaşlar. Burada yine bayanlar çıktı sevgili arkadaşlar. Ben pek Oğlak Burcu erkeğinin yani böyle bakımında fazla kadınlar çıkmaz ama Peki, hadi bakalım. O eylem, mesaj. Değnek sekizlisi geldi. Güzel. Burada. <clears throat> Şimdi kardeşinizle veya kardeşlerinizle veya akrabalarınızla veya kardeş gibi gördüğünüz arkadaşlarınızla alakalı bir hayal kırıklığı, bir yanlış anlaşılma sanki biraz olabilir gibi bu ay. Burada daha çok böyle kardeşlik kartında bakın şunu göstereyim size. İki tane erkek vardır. Yani burada erkek gösterdiği için sanki daha çok da bir erkek arkadaşınızla veya da erkek akrabanızla diye düşünüyorum. Veyahut da varsa erkek kardeşiniz veya abiniz, kuzeniniz filan. Hani bunlarla bir sanki biraz böyle bir hayal kırıklığı, biraz böyle bir yanlış anlaşılma, bir şeyler olabilir. Buna karşı bir dikkatli olmanızda fayda var. İsterseniz bir bakalım. Konu neymiş? Şöyle çekiyorum, bakıyorum. Sorumluluk alma konusunda. Evet. Bu konuda sanki birazcık böyle bir çatışacak gibi olabilirsiniz. Şimdi burada maşallah bolca bayanları gördük. Bir şey olmuş, bir bayanla aranızda bir şey bitmiş. Bakın böyle bir kötü bir şey olmuş, kötü bir eylem yapılmış bu bayana karşı. Yani sizin tarafınızdan olarak görünüyor. Siz böyle yapınca bu imparatoriçe de ne yazık ki ikileme düşmüş. Niye bana böyle davrandı acaba diye. Sizi düşünüyor. Sizi düşünen bir kadın var. Burada şöyle bir kadın var. Bakın düşünen kadında böyle aristokrat bir kadın vardır. Elinde kitap vardır bakın böyle eğitimlidir. Kitap okumayı sever. Eğitmeyi, öğretmeyi sever. Böyle bir nitelikte iyi bir aileden gelen bir bayanı temsil eder. Aranızda bir kaygıdan dolayı kötü bir eylem yaşanmış. Hani bu neymiş? Buna bir bakalım. Nedir bu? Birileriyle bir araya gelinip bir arkadaş çevresiyle alakalı bir konuşulmuş, bir denge şaşmış sevgili arkadaşlar. Hani böyle konu ne acaba ya? Konu mutlu aile, aile desteği. Peki ya. Bu kişiyle evlenmeyi mi düşündünüz acaba siz? Bu kişiyle evlenmeyi düşünmüş olabilirsiniz. Arkadaşlarınıza, ailenize, tanıdıklarınıza danışmış olabilirsiniz bakın. Fakat uzaktan sevmeyi tercih etmişsiniz en sonunda. İşte. Neden acaba böyle bir şey düşündünüz? Kendinizi ifade etmek isteyeceğiniz, Espriyle ifade etmek isteyeceğiniz bir ay var. <laughs> Bakın kahkaha kartı geldi Osho'dan. Bu da bağırmak kartıdır. Bağırmak kartı illa böyle bir dağdan bir dağa böyle <laughs> bağırmak değil de böyle daha çok kendinizi ifade etmek isteği, hani biraz daha böyle göze batmak veya da kendinizi ön plana çıkartmak isteği. Hani ben de buradayım ya, beni niçin görmedin filan. Hani ne oldu? Hani beni de görün tarzında bir durumdur. Fakat içsel olarak kendinizi karın ruhu geldi. Yani kar yağışı. Burada ne söylüyor? İçinde bulunduğun durum sana soğuk hissettiriyor. Karın dondurucu soğuğu seni tepkisizleştiriyor dedi. Bir soğukluk var sevgili arkadaşlar. Bu kadar aslında kahkahanın yanına soğuk geldi. Belki soğuk bir espri yapıp belki güldürecek olabilirsiniz birilerini. Çünkü yanına bir de iletişim kartı geldi. <laughs> Burada da bakın kahkahanın havai fişekleri var. Görüyor musunuz? Kahkahada burada da havai fişekler var kartta. Bu farklı bir deste tabii ki. İkisinin arasında kalmış bu soğuk. Sanki soğuk bir espri olacak ama sırf hani esprinin soğukluğundan hani böyle bazen böyle <laughs> sanki böyle canınız acıyormuş gibi bir durum olur yani. Bu ne ya falan diye, buna nasıl maruz kaldım, neyin sınavı bu dediğiniz gibi bir şey olacak sanki. Ya size yapılacak bu espri ya siz birine yapacaksınız. Hani böyle espriler yapar mısınız bilmiyorum ama gerçi pek Oğlak Burcu espri yapmaz da. <laughs> Yani böyle bir durum içerisindesiniz sanki. <laughs> Dediğim gibi ya buna maruz kalacaksınız. Birisi size çok böyle soğuk bir espri yapacak. Bu ne şeydir diyeceksiniz falan. Hani sırf saçmalığına güleceksiniz esprinin yani daha kısası. Ya da siz böyle bir espri yapıp böyle sanki bir eylem bu şekilde olacak gibi geldi bana. Sanki bu bayana karşı. Peki siz mi yapacaksınız? <laughs> Yok. Şöyle bir şey, sanki siz böyle engellendiğinizi düşünmüşsünüz bu bayana karşı. Sanki engel varmış gibi. Ama var mı gerçekten bu engel? Yok, hayır, hiç de bile yok. Bakın. Kutlama kartı geldi. Bir araya gelme kartı geldi. İsteseniz bir araya gelebilirmişsiniz. Herhangi bir engel yokmuş. Siz bu engeli kendi kafanızda kurmuş olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bakın çünkü Oğlak Burcu'nun kartı şeytan kartıdır. <laughs> Yani siz böyle kötü insanlar değilsiniz tabii ki de. Hani tarot kartında şeytan kartının temsil ettiği burç Oğlak Burcu'dur. Onu söyleyeyim. Bazen böyle tutuk enerjilerde oluyor musunuz acaba? Belki budur, belki egodur. Egonun verdiği şeyle Oğlak Burcu'na hani ondan dolayı da kartının bu şeytan kartını adapte etmiş olabilirler. Ona uygun görmüş olabilirler. Pekala, pekala.
Siz bu işi halledeceksiniz gibi görünüyor sanki. Soğuk ama saçma bir espriyle sanki bu ortamı dağıtabilirsiniz. Kendinizi ön plana çıkartabilirsiniz. Sesinizi yükselterek. Yani sesinizi volüm olarak değil de kendinizi belirtecek bir şey yapacaksınız. O da komik bir şey olacak sanki, böyle esprili bir şey olacak. Peki hadi bakalım geçelim sorularımıza. Bir işi olmayan, hiçbir yerden geliri olmayan Oğlak Burcu erkeklerin Aralık ayında bir hayal kırıklığı bekliyormuş. Nedenmiş bakalım? Bir değişiklik yaşayacaksınız siz. Bakın bir taşınma da olabilir. İş yeri taşınması veyahut da ev taşınması. Kadersel bir döngüymüş. Kader çarkı geldi. Muazzam bir değişim dönüşüm yaşayacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sevgili arkadaşlar. Şimdilik o yüzden belki de iş şeylerini arka plana atabileceksiniz olarak görünüyor. Peki bir işi olanlar için ise bir kadın var Koç Aslan Yay burcunda. Ya sizin kalbinizi kırmış ya da siz onun kalbini kırmışsınız ve ondan bir beklentiniz var. Bir para beklentisi olabilir. Bakalım. Durmuş. Evet, bu aranızda bir şeyler durmuş. Ama aydınlanacaksınız. Aslında hiç de öyle bir şeylerin durmadığını, son derece sabırsızlanacaksınız görüşmek için. Peki bu işle alakalı ne olabilir? Bir para desteğiymiş bu. Annedenmiş bu. Anne Koç Aslan Yay burcuysa veya Boğa Başak Oğlak burcundansa anneden bir para desteği isteyecek olabilirsiniz. Buymuş iş şeyi. Ben iş yerinizden bir kadın olabileceğini de düşündüm bu arada Koç Aslan Yay burcu. Peki bir ilişkisi olmayanlar, yalnız kalpli Oğlak burçları için bakalım bakalım Aralık ayında bir gidiş var. Bu gidiş neyin gidişiymiş bakalım? O bir gidiş ve bir geliş olabilir dedi. Veyahut da tam manasıyla bir gidiş. Gidişten gitme. İki gidiş kartı <laughs> verdi. Ve ilahi adalet kartı verdi. Bu nereye gidiyor? Bu adalete doğru gidiyorsunuz sevgili arkadaşlar. İlahi adalette aslında çok bonkör davranmak istiyorsunuz ilişkilerinizde. Bakın burada bonkörlük kartı geldi. Bu maddi bonkörlük kartıdır ama ilişkiye göre tuttuğunuz için ilişkilerde çok böyle verici olmak istiyorsunuz ama sizi öfkelendiren bir şey var. Ondan dolayı da duygularınızla gitmeye tercih etmişsiniz ve duygusal tarafınızı ağır bastırmaya çalışmışsınız. Burada bir aslan burcu çıktı yine. Veyahut da güç kartı olarak da bunu alabiliriz tabii ki de. Belki Ağustos ayından beri birçok konuda artık sorumluluk almaya niyet etmiş olabilirsiniz. Ve bu size çok iyi gelecek olarak görünüyor. Peki.
Bir ilişkisi olan sevgili Oğlak Burcu erkeklerin ise bütün dilekleri yerine gelmiş. Çok güzel birisiyle birliktesiniz demek ki. Tam size uygun birisiyle. Aralık ayında çok güzel şeyler yaşayacaksınız bu aşk ilişkisinde. Peki evli olanlar için, evli erkek Oğlak Burcu erkekleri için bir konuda artık bir harekete geçeceksiniz. Harekete geçmenizin zamanı gelmiş. Bir çalışma, bir iş durumu var burada. Hiç şaşırmadım tabii ki de. <laughs> Bir eski bir düzen yıkılacak. Evliliğinizi etkileyecek bu. Eski düzen yıkılacak ve artık enerjiyi kendinize akıtmak ihtiyacı içerisinde olacaksınız. Her ne olursa olsun maddi, manevi evliliğinizde kendi evliliğinize yöneleceksiniz. Yani dışarıya herhangi bir enerji, para akışı falan düşünmüyorsunuz. Böyle bir karara varacaksınız sanki. Yeni fikirleriniz de olabilir. Yeni bir ticari ilişkiler içerisinde olmak isteğiniz de olabilir. Bu fikirleri de kendinize saklayacaksınız. Henüz eşinize bile söylemeyeceksiniz olabilir bu ay. Peki, eğer ki platonikseniz, uzaktan uzağa sevdiğiniz birisi varsa, evli değilim, ilişkim yok, kimse yok hayatımda ama uzaktan uzağa sevdiğim birisi var dediğiniz kişiye karşı bakalım Aralık ayında, yani bu ayda bir açılma yapacak mısınız kendisine? Bana bu kart diyor ki şöyle iki anlamı var. Bu kişiyle belki eskiden sevgiliydiniz. Ondan sonra platoniğe düştünüz. Ayrıldınız, platoniğe düştünüz. Platonik oldunuz. Bu kişinin evleneceğinden mi korkuyorsunuz acaba? Böyle bir şey çıkmış burada. Niye korkuyorsunuz sevgili arkadaşlar? Ben dedim ki adım atacak mısınız? Sizin korkunuz çıktı, üzüntünüz çıktı. Ya da belki de evlenmiş de olabilir hani. Belki de ondan dolayı da üzülüyor olabilirsiniz. Fakat Aziz, Azize ve büyücü geldi. Hayır diyor, aranız düzelebilir. Bakın biriniz Aziz, biriniz Azize olarak geldiniz ve büyücü geldi. Yani diyor ki aranızı düzeltebilirsiniz. Büyücü kartı sağlam ilişkilerdir, diplomasidir, iyileştirmedir sağlık konusunda da. Eğer ki bir sağlık probleminiz olduysa bu da iyileşebilir diyor. Bunları işte takmayın kafaya diyor. Yani sizler çok, biriniz Azize, biriniz Aziz geldiniz. Yani çok yüksek mertebe insanlarsınız manevi açıdan, zihinsel açıdan. O yüzden birbiriniz için yaratılmış olabilirsiniz diyor burada. Bir ihtimal veriyor. Ve kendi kurallarınız var. Her ikinizin de kendi kuralları, kendi istekleri, kendi böyle yoluna gitme isteği var. O yüzden bunu bir masaya oturtun diyor büyücü kartıyla birlikte. Bir aynı masaya oturun, bir konuşun diyor. Çok enteresan geldi bence bu platonikler için. İlk defa böyle güçlü kartlar geldi platoniklere.
Peki eğer ki ayrıldıysanız ama aklınız fikriniz ex partnerinizdeyse, yani eski sevgilinizdeyse, eski eşinizdeyse de diyebiliriz. Peki Aralık ayında siz bir adım atacak mısınız? Çözüm yolu arıyorsunuz. Ne istiyorsunuz bakalım çözüm olarak? Evet, ex partner geldi. Kesinlikle çocuk meselesi de olabilir aranızda, belki eski eşte. Yalnız siz çok büyük bir kötülük yapmışsınız ex partnere sevgili arkadaşlar. Sizi pek iyi olarak hatırlamıyor açıkçası. Yani siz ne yaptınız bilmiyorum. Belki ilişkiyi uzattınız. Belki ciddiyete götürmediniz. İşte belki hep araya para durumlarını koydunuz. İşte şu an müsait değilim, şu an maddi durumum yok. Çünkü siz oğlak erkeği olduğunuz için bunu daha çok düşünürsünüz, para işlerini. Ondan diyorum yani. Ama seviyordunuz fakat ileri tarihe atıyordunuz. Ve bunu ona söylemiyordunuz. O da sizi böyle kılıç yedilisi gibi bir erkek olarak düşündü. Yani arkasından iş çeviren, ona dürüst olmayan tavırlar içerisinde olan bir erkek olarak sizi tanımış, görmüş, bilmiş. Peki ne olur bu ay? Bir buluşma gerçekleşebilir diyor eğer isterseniz diyor. Bakın yine Aslan Burcu simgesi var burada. Aslan kafası var, görüyor musunuz? Peki buluşmadan sonra ne olur? Yine belirsizlik. <laughs> Ay gülesim geldi. Niye böyle belirsiz oluyorsunuz bakayım siz? Bir güneş geldi. Güneş, ay tutulması gerçekleşti arkadaşlar. Sizler bence enerjisi yüksek insanlarsınız. İkiniz de ex partnerler olarak söylüyorum. Ve platonikler olarak da söylüyorum. Çok değişik geldiniz yani. İlk defa bu kadar nasıl söyleyeyim, yüksek mertebede maddi manevi olan insanlara bakıyorum gibi geldi bana. Hani kolektif açılım da olsa. Bu tutulma bize neyi getirecek? Size neyi getirecek daha doğrusu? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın, tamam benim kurallarım, my life, my rules diyorsunuz ama karşı tarafı da düşünmeniz lazım. Ve tek başına burada şimdi bu nedir şimdi? Bazılarınız polis, asker, güvenlik görevlisi olabilir. Askeri bir matematik zekaya sahip olabilirsiniz. Yani askeri zekaya sahip olabilirsiniz. Evet, içsel çatışmanız var. Evet, bakın bir miras meselesi, bir... Şimdi şöyle bir şey var. Evlenirsem diyorsunuz, benim maddi durumum düşecek diyorsunuz. Niye bunu yapıyorsunuz <laughs> sevgili arkadaşlar? Belki olmaz. Kendinizi bir rekabet ortamı içerisinde gördüğünüz için bir türlü evlilik yapamıyorsunuz. Neden? Çünkü ben bir imparatorum diyorsunuz bakın. Tabii beklediğim cevap. Kendi karakterinizden sebep oluyor bunlar. Başkalarının karışmasından veya da başkalarının negatif enerjisinden dolayı değil. Bu sizin enerjiniz. Oğlak erkeği biraz zordur. Koç erkeği zordur. Balık erkeği çok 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 zordur. İkizler erkeği zordur.
Kova erkeği zaten <laughs> kova erkeği şöyle bir erkek aslında arkadaşlığa çok önem veriyor. Aslan burcu, kendim aslan olduğum için söylüyorum, aşkı simgeler. Aşkı düşünür hemen. Kova burcu arkadaşlığı düşünür. Ne kadar iyi arkadaşsak o kadar sağlam bir evlilik yapabiliriz diye düşünür. Aslan burcu ne kadar aşıksak, birbirimizi ne kadar çok seviyorsak o kadar iyi bir evlilik yaparız diye düşünür. Yani balık burcu da hemen balık burcu kadınlarını şöyle şey yapmışlar. Aslında ben onu hiç sevmedim ama bunu gülmek için söylüyorum. Belki gülersiniz diye. Hani mesela birisiyle merhabalaşıyor ya balık burcu kadını. Hemen ertesi gün gelinlik bakmaya gidermiş. <laughs> Ben hiç öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum ya. <laughs> Yani hiç görmedim böyle bir şey ama hani belki içinden niyet etmiş olabilir. Yani tam evlenilebilecek bir erkek değil ama balık burcu kadınlarına öyle söylemiş. Peki yengeç, akrep öyle değil mi acaba? Yani onlar da su grubu çünkü. Hani biraz abartmışlar galiba. <laughs> Beni çok güldürmüştü açıkçası. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Tabii ki de o soğuk espriyi ben şimdi yapacağım. Sizde çıkmıştı ya soğuk espri. Şimdi o espriyi ben yapacağım kapatırken. Seneye görüşürüz sevgili <laughs> arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.